Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci videomu çekiyorum inşallah. Rabbimizin izniyle hep birlikte çözelim. İhlas Suresini anlatacağım. Önceki dersimde demiştim ara ara ayetleri de inşallah vereceğiz diye. Ayeti yazdım arkadaşlar. Daha yakın gözüküyor diye düşünüyorum videolarım. Bir arkadaşım sağ olsun onun önerisiyle biraz daha yakın olursa hocam daha iyi olur öğretmen arkadaş gözükmüyor diye uyarmıştı. Ben de elimden geleni yaptım. Şimdi bu videom daha iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar, inşallah birlikte çözelim ayet-i kerimeyi. İhlas Suresini gözüküyor orada zaten. İhlas Suresini açıklayacağız arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enzu Besmele ile Besmele Enzu'yu yazmadım ama Besmele'yi yazdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ehad. Arkadaşlar okunuşu bu şekilde. Şimdi nasıl? Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı arkadaşlar gördüğünüz gibi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Bismillahirrahmanirrahim anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Besmele her şeyin anahtarı arkadaşlar. Yani kapıyı açarken, derse başlarken ya da herhangi bir iş yaparken Besmelesiz başlamayalım. Besmele her kapının anahtarıdır. İşinizi rast getirir inşallah Rabbimiz. Evet, kul de ki emir fiil arkadaşlar. Kul de ki huvellahu o Allah ehad birdir, tektir. De ki o Allah birdir. Ayet-i kerimede. Elbette ki burada de ki derken bir emir fiili var. Kul de ki emir fiili. Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor, evet. Allah Celle Celaluhu. Fakat Kur'an-ı Kerim'i kim okuyorsa ayet-i kerimeler aynı zamanda okuyan kişiye hitap eder arkadaşlar. Şimdi burada kul huvallahu ehad gördüğünüz gibi dedik. De ki Allah birdir. Yani Allah'ın varlığını, birliğini bizler bileceğiz. İnşallah onu tefekkür edeceğiz, zikredeceğiz. Aynı zamanda çevremize de Allah'ın varlığını, birliğini söylememiz, anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ayet-i kerimede Rabbimiz bizden bunu istiyor. Kul huvallahu ehad, de ki Allah birdir.
Allahu Samet, Allah samettir. Yani hiç kimseye muhtaç değildir. Samet demek arkadaşlar hiç kimseye muhtaç değildir. Herkes ona muhtaçtır. Yani kainattaki olan herkes ona muhtaçtır. Yerin altındaki solucan, gökte uçan kuş, yerin üstündeki karınca, bütün insanlar, bütün canlılar, bitkiler, her şey Allah'a muhtaçtır. Ama Allah hiç kimseye muhtaç değildir. Çünkü onları halk eden, yaratan Allah'tır. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi lem yelit. Lem demek cahtı mutlak, yani olumsuz, mazi fiilin önüne gelir, sonunu cezim yapar. Aynı zamanda müzariye gelir, mazi anlamı verir. Muzariye gelir, sonu cezim yapar, aynı zamanda da mazi anlamı verir. Lem yelit doğmadı ve lem yulet ve doğrulmadı. Yani Allah samet, hiç kimseye muhtaç değildir. Herkes ona muhtaçtır. Aynı zamanda lem yelit ve lem yulettir. Yani doğrulmadı, doğmadı ve doğrulmadı. Şimdi kısadan ben yine biraz açıklamaya çalışacağım elimden geldiği kadar Rabbimizin izniyle. Hristiyanlar haşa İsa Mesih Allah'ın oğlu dediler. Teslis, baba, oğul, kutsal ruh diye üçleme yaptılar. Ama haşa ki Allah'ın oğlu olsun. İşte İhlas Suresinde Rabbimiz bize bunu açıklıyor. Diyor ki Allah doğurmadı ve doğmadı. Yani İsa Aleyhisselam'ın orada Allah'ın oğlu olmadığını çok güzel bir şekilde vurguluyor arkadaşlar. Eğer böyle insanlarla hani Hristiyan olan biriyle karşılaşırsanız Meryem Suresinde de bilgi alabilirsiniz. Meryem Suresinde okuyabilirsiniz. İhlas Suresi kısa namaz sureleri olduğu için sürekli okuduğumuz için belki aklınızda İhlas Suresi daha güzel kalır. Onlara misyonerlik yaparsınız arkadaşlar. Onlar misyonerlik ne demek? Misyonerliği açıklayalım önce. Misyonerlik arkadaşlar kendi dinine davet etmektir. Hristiyanlar bunu çok yaparlar. Yani bütün Müslümanları, başka dinden olanları kendi dinlerine çekmeye çalışırlar. Biz Müslümanlar da bunu yapmamız gerekir aslında arkadaşlar. İslam dini en güzel din buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Elbette ki üç büyük din vardır. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam dini. Elbette ki üç büyük din de hak dindir. Dört kitabın dördü de haktır. Bütün peygamberler haktır. Biz müminler, Müslümanlar hepsine inanıyoruz. Ama Bu şekilde onlar bu şekilde inandıkları için onları hidayete davet etmeye çalışıyoruz Rabbimizin izniyle. Çünkü Rabbimiz burada buyuruyor ki Allah kimseye muhtaç değildir. O doğmamıştır ve doğurulmamıştır da aynı zamanda. Bunu açıklıyor bize. İşte böyle birileriyle karşılaşırsak bu şekilde anlatıp onlara da misyonerlik yaparsınız. Onları da İslam dinine davet edebilirsiniz. Bu şekilde de sevabı kazanırsınız inşallah. Yani bilgimiz olursa arkadaşlar şu şekilde de olabilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'i duvara asıyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim günahtır, aşağı inmesin, incelenmesin. Hayır arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim elbette ki yüksekte tutacağız. Göbek üstünde durması lazım Kur'an-ı Kerim'in. Dikkat etmemiz lazım, saygı duymamız lazım. O ayrı bir şey. Bu okumayacağımız, anlamayacağımız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bizler Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Bir elif desek dahi çok büyük sevabı var. Ama anlamını da öğrenir de anlamıyla anlayarak okursak, ona göre amel işlersek, işte burada en küçük diyelim yani burada işte Allah'ın doğurmadığını ve doğurulmadığını burada buyuruyor. Kesinlikle böyle bir şey olmadığını Rabbimiz ayet-i kerimede bizlere bildiriyor. Ve başka bir ayet-i kerimede, surenin adı aklımda değil şu anda ama Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğlu dediler. Hristiyanlar da İsa Mesih Allah'ın oğlu dediler. Onların ağızlarıyla gevelemesidir buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Yani böyle bir şey olmadığını buyuruyor. Onlar bilmiyor olabilir, farklı bir düşünce yapısı olabilir. Onun için ilim sahibi olalım, ilmimizle iman etmeye inşallah çalışalım. Çevremize de faydalı olmaya çalışalım inşallah arkadaşlar. Velem yekün lehü olmadı. Lem yekün dedik. Müzari fiilin önüne gelir lem. Sonunu cezim yapar ama maziye çevirir. Olmadı. Lehü onun, Allah'ın yani küfüven ehad. Hiç kimse onun dengi ve benzeri olmadı. Küfüven dengi benzeri demek, ehad kimse, bir kimse, hiç kimse anlamında tercüme edilir. Hiç kimse onun dengi ve benzeri olmadı buyurdu ayet-i kerimede Rabbimiz. Şimdi arkadaşlar şuraya dönmek istiyorum. Kul huvallahu ehad derken orada bir emir fiili var. Emir fiili işte de ki Allah birdir de buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Hemen kısadan ben burada geçtim arkadaşlar. Emir fiilini nasıl yaparız? Gale dedi, söyledi anlamında mazi fiilimiz. Müzari ise ileriki zamanda, müzarileri de inşallah yazacağım. Allah nasip ederse. İlim yolunda inşallah gayret etmeyi nasip etsin Rabbim bizlere, sizlere, cümlemize inşallah.
Yekulu müzari fiil, yani kâle dedi söyledi, yekulu diyor söylüyor. Yani müzari şimdiki ve geniş zaman anlatır. Kâle dedi dediğimiz zaman geçmiş zamanı, geçmiş zamanda ki olan işi, eylemi anlatır. Yekulu dediğimiz zaman da müzari fiilde şimdiki zamanı diyor, söylüyor şeklinde anlam verir. Emir fiillerini arkadaşlar müzari fiilden yaparız. Müzari fiilin mesela yekulu demiştik. Geçelim buraya. Burada bir örnek gösterdim arkadaşlar. Yekulu yüdü. Ama şimdi biz buranın ilk müzarat harfini Y harfini atıyoruz. Ortadaki ötre ise ötre olarak başa alıyoruz. Üstünse üstün olarak başa esre ise esre olarak başa alıyoruz. Üstünle yapılan yok şu anda. İleriki konularımızda elbette ki farklı farklı yine olacak. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? Bu müzarat harfini çarpattım. Bak görüyor musunuz? Bu çarpıyı attık. Okuyamayacağız artık değil mi? Burada bir harf yok. Okuyamayacağımız için başa, ortadaki harfi başa bir hemze koyup ortadaki burada ötre olduğu için ötre alıyoruz. Esre olsaydı esre alırdık. Ötreyi aldık buraya. Kaleydi kul oldu. Kul. Şimdi buradaki diyeceksiniz ki burayı neden başa alıyorsunuz diye belki bir soru gelecek. Normalde okunabilecek şekilde olduğu zaman bunu başa almayız arkadaşlar. Okunamayacak mesela bunu attığımız zaman cezim kalırsa burada cezim kalırsa okuyamayacağımız için orta harfi başa alırız. Ötre ise ötre, esre ise esre, üstünle yapmayız. Bu şekilde yapılır ve sonu da cezim olur yine. Cezim ortadaki harf de sükun olduğu için arkadaşlar iki sükun bir arada bulunmaz. Ortadaki uzatma yani sükun da düşer. Burada cezim olmadığı için orta harfimizi başa almadık ama normalde orta harfimizi başa alırız yani cezim olduğu zaman. Ama burada okunabileceği için hemze yapıp orta harfi başa almamıza gerek yok. Sadece ne yapacağız? Müzarat harfini atıyoruz. Bu uzatmayı da atıyoruz. Çünkü sonunu cezim yapmamız gerekiyor. Cezim yaptığımız zaman bu sükun, cezim sükun, elif, vav, ye hareketsiz olduğu zaman bu met harfleri de sükun. İki sükun bir arada olmaz. Sükunu da düşürürüz, kaldırırız yani ortadan. Gol olur. Aynı buradaki olduğu gibi. Burada sadece anlatmak için ben yazdım. Gol de ki Anlamı verir arkadaşlar. Evet, inşallah Rabbimiz cümlemizi ilim sahibi olmayı nasip etsin cümlemize. İlmimizle iman etmeyi nasip etsin. Elbette ki bizler şaşar beşeriz, etten kemikten müteşekkiliz arkadaşlar. Hatalarımız, günahlarımız olabilir. Önemli olan buradan hatamızın farkına vardıktan sonra tövbe istiğfar etmek. Sekerat anına kadar tövbe kapıları açık Rabbimizin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi günde 70 defa tövbe istiğfar edermiş. Bizler de tövbe istiğfar edelim arkadaşlar. Hatalarımız olursa ona tövbe istiğfar edelim. Bir daha yapmamaya çalışalım. Elimizden geldiği kadar bir kelime bir kelime, bir ayet bir ayet. Heybemize ne korsak onu götüreceğiz arkadaşlar. Bu dünyanın malı hepsi bizim olsun. Yani hiçbirinden fayda yok. Çoluğumuz çocuğumuz canları sağ olsun elbette ki. Rabbim acılarını göstermesin. Ama çocuklarımız dahi bizi bir gün toprağın altına bırakıp dönecekler. Kimle kalacağız? Rabbimizle baş başa kalacağız. Eğer Rabbimizin rızasını kazanırsak, ilim için gayret edersek, Kur'an-ı Kerim'i okumak için gayret edersek, elimizden geldiği kadar gayret edersek inşallah gayretimizin karşılığını da Rabbimiz verecektir cümlemize. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.